Fenerbahçe Sevilla'dan turu geçsin. İlk programa bikiniyle çıkacağım.
Ahmet Çakar dilinin kurbanı oldu. Kapalı kapılar ardından verdiği bu söz ekranlara taşınınca zor durumda kaldı.
Ya şu makyaj odasında hocam söylediğini şimdi söyler misin?
Ne?
Eğer Fenerbahçe...
Kızı bu beni bağlar da bunu söyleme, futbol sürpriz.
Tabii.
Olur mu?
O bozar.
Şunu söyledim Türkiye. Fenerbahçe Sevilla'dan turu geçsin. İlk programa bikiniyle çıkacağım.
Çakar hemen olayı toparlamaya çalıştı.
Burada iki tane sıkıntı var. Bir, ben psikopat mıyım, gay miyim bu işlere gireceğim asla.
Niye bikini?
İki, futbolda öyle bir skor olur ki adama bikini değil, jartiyer giy.
Estağfurullah hocam, olur mu öyle şey? Giydirirler.
Futbolda bunlar olur.
Fenerbahçe'nin yenileceğinden emin ancak bikini bile giymeye razı olan Çakar ekranda geri adım attı.
Keşke Fenerbahçe Sevilla'ya elese ama zor kardeşim.
Hocam peki
Ahmet Çakar konuyu kapatmaya çalıştıkça bikini sohbeti devam etti.
seni o durumda görmek isteyecek birinci kişi kimdir?
Nerede?
Yani bikinili görmek isteyecek ilk kişi kimdir?
Burada mı? Gürcan tabii. Gürcan.
Fenerbahçelilerden çekindiğini söyleyen Ahmet Çakar sözünden dönerek defalarca espri yaptığını söyledi.
Bu bir espriydi. Bu bir espriydi. Bu bir espriydi.
Hocam o bizim espriydi tabii.
Ben içeride yine dediğimi yapayım da kapalı devre.
Ahmet Çakar, Fenerbahçe yenerse bikini giyerim sözüne özellikle genç Fenerbahçelilerin sitesi Antukom'un nasıl tepki göstereceğini merak ettiğini de söyledi. Genç Fenerbahçelilerin sitesi tepki vermekte gecikmedi. Yanıt iddia kadar ilginçti.